Dünyanın en soğuk günlerinde iki günlük bir Urla tatiline gidiyoruz. İlk olarak bir kahvaltıyla başlıyoruz. Geçen Urla'ya gelişimde buranın önünden geçmiştim, o yüzden çok merak ediyordum. Güzel bir köy kahvaltısıydı ve Nergis hediye ettiler. Kalacağımız ev Barbaros köyünde. Spoiler vereyim, ileride eve de gezeceğiz.
Evet, biliyorum, büyüleyici bir ev.
Ben hemen kendimi şu köşeye atıp birazcık güneşlendim. Bu da evin üst kattan görüntüsü. Ben özellikle duş detayına bayıldım. Akşam da böyle bir yere gelmişken tabii ki mangal yapalım dedik. Birazcık Kaos Show izledik ve File'nin bu yeni çıkan Hindistan cevizi dondurmalarından yedik. İkinci günden merhaba. Bugün çekim konusunda evin hakkını vermem gereken bir gündü. O yüzden önce duş, sonrasında güzel bir makyaj yapıyoruz. Bugün erken kalktım ki sonrasında birazcık Urla turu da yapacağız. Hızlıca hazırlanıp şöyle size bir fit check de yapıyorum. Çekimleri hallettikten sonra dışarı çıkıyoruz. Bakın nasıl bir rüzgar var. İnanılmaz soğuk. Günü birazcık buraya özel şeyleri denemeye ayırdık. Ben buranın kağıda köftesini yedik. Tesadüf girdiğim bir yerin güzel çıkması kadar mutlu eden bir şey yok. Bu köyün her tarafında korkuluklar vardı ve bazıları gerçekten ürkütücüydü. Ayrıca her köşede dibek kahvesi yazısı gördüğümüz için gerçekten bir deneyelim dedik. Evet, kahve güzeldi ama onun yanında böyle damla sakızlı bir şeker yapmışlar. O çok iyiydi. Ve benim olmazsa olmazım tabii ki vefalı köfte. Lütfen buraya gelip bal kabaklı çorbayı iç. Çorba ne kadar güzel olur demeyin, o kadar güzel. Sonrasında da eve dönüş ve İzmir.